Tahiyyatül mescit namazı nasıl kılınır? İki rekatlık tahiyyatül mescit namazı birinci rekat için niyet ettim Allah rızası için iki rekat tahiyyatül mescit namazı kılmaya diye niyet ederiz. Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alır, namaza başlarız. Subhaneke'yi okuruz, Euzü-besmele çekeriz, Fatiha suresini okuruz, arkasından Kur'an'dan bir sure okuruz. Rüku'ya gideriz, arkasından secdeye gideriz, doğruluruz, tekrar secdeye gideriz. İkinci rekat için ayağa kalkarak kıyama durarız. Besmele çekerek Fatiha suresini okuruz. Arkasından Kur'an'dan bir sure okuruz. Yine rükuya gideriz, secdeye gideriz, doğruluruz, tekrar secdeye gideriz. Oturarak Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena dualarını okuyarak namazı tamamlarız. Ve Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye sağa sola selam vererek namazı tamamlamış oluruz. Tahiyye selam vermek demektir. Tahiyyatül mescid, mescidin selamlanması, saygı gösterilmesi demek ise de esasında mescitlerin sahibi olan Allah'a saygı ve tazim anlamını içermektedir. Bu bakımdan Peygamberimiz biriniz mescide girdiğinde oturmadan önce iki rekat namaz kılsın buyurmuştur. Bir mescide sadece ziyaret için veya öğretmek veya öğrenmek gibi bir maksatla giren kimse orada nafile olarak iki rekat namaz kılar. Dileyen daha fazla kılabilir. Mescide günde birden fazla girilmesi halinde bir kere tahiyyatül mescid kılmak yeterlidir. Tahiyyatül mescid namazı mescide girildiğinde daha oturmadan kılınmalıdır. Fazileti olan da budur. Oturduktan sonra da kılınır. Bazıları oturmadan kılınırsa eda, oturduktan sonra kılınırsa kaza olur demişlerdir. Bir mescide herhangi bir namazı kılmak için veya farz kılmak ve imama uymak niyetiyle girmek ve oturmadan da o namaza başlamak da tahiyyatül mescid yerine geçer.